Arkadaşlar merhaba, ben Nisa hocanız. Matematikle Kolay'a hoş geldiniz. Bu derste sizlerle tam sayılarda toplama işleminin özelliklerini öğreneceğiz ve sorularımızı çözeceğiz. O zaman hazırsanız dersimize başlıyoruz. Evet, tam sayılarda toplama işleminin ilk özelliğiyle başlıyoruz. Değişme özelliği. İngilizce karşılığı commutative property. Evet, toplama işleminde acaba değişme özelliği var mı? Hemen ilk örneğimize bakalım. Şimdi değişme özelliği demek şu demek arkadaşlar. Siz e, iki tam sayının yerlerini değiştirdiğiniz zaman acaba işleminizin sonucu yine aynı geliyor mu? E, buna bakacağız. İlk örneğimizde de e, bize öncelikle bakın eksi beş ile artı altıyı toplamış. Daha sonra demiş ki acaba eşit mi? Artı altı artı eksi beşe bakın. Eksi beş ile artı altının yerlerini değiştirmiş. Acaba bu iki sonuçta birbirlerine eşit mi? Bunu inceleyeceğiz. Şimdi sayı doğrusu üzerinde bakacak olursak arkadaşlar öncelikle şu işlemi yapalım. Eksi beş artı artı altı işlemini yapalım bakın. Ee, öncelikle negatif yönde beş birim ilerleyeceğiz arkadaşlar, değil mi? Daha sonra pozitif yönde altı birim ilerleyeceğiz. Bakın sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani nereye geldik bakın? bire geldik. İşlemin sonucunda hemen şöyle alttan başlangıç noktasından bire okumu uzattım. Şimdi ikinci işlemimize bakalım. Artı altı artı eksi beş. Önce pozitif yönde e, ne yapıyorum? altı birim ilerliyorum. Daha sonra negatif yönde e, beş birim ilerleyeceğim. bir, iki, üç, dört. E, bir saniye eksiğimiz mi oldu bakalım. Ha, beş. Evet. Aynen. Yine nereye geldik bakın. Artı bire gelmiş olduk. E, zaten bu toplama işlemlerimizi yaptığımızda da zıt işaretli iki tam sayı toplarken ne yapıyorduk arkadaşlar bakın. Öncelikle eksi beşin mutlak değerini alalım ilk işlem için. Şu bir, şu ikinci işlemimiz olsun. İlk işlem için eksi beşin mutlak değeri beş, altının mutlak değeri altı. Zıt işaretli iki tam sayıyı toplarken mutlak değerlerinden çıkartıyordum. altıdan beşi çıkardım bakın bir. Kimin mutlak değeri büyük? altının mutlak değeri büyük. O zaman büyük olanın sözü geçer deyip onun işaretini yerleştiriyordum. Artı bir. E, ikincisinde de aynısı değil midir arkadaşlar? altının mutlak değerini alın bakın yine altı. Eksi beşin mutlak değerini alın yine beş. altının mutlak değeri daha büyük. altıdan beşi çıkardığınız zaman bir yine ne olacak? Artı bir gelecek işlemimizin sonucu. Yani bu şekilde sayıların yerlerini değiştirdiğiniz zaman e, işleminizin sonucu aynı kalıyorsa bu işleminizde değişme özelliği vardır diyeceğiz ki toplama işleminde bakın değişme özelliğinin olduğunu gördük. Hemen ikinci örneğimizde de kanıtlayalım yine. Ee, bakın eksi altı artı eksi üç demiş. Acaba eksi üç artı eksi altıya mı eşittir? Yine sayıların yerlerini değiştirmiş. Bakın yine sayı doğrusunda inceleyecek olursak öncelikle negatif yönde altı birim ilerlediniz. Sonra bulunduğunuz noktadan üç birim yine negatif yönde ilerliyorsunuz. bir, iki, üç. Nereye geldiniz? Eksi dokuza geldiniz. Bakın başlangıç noktasından gösterelim. Eksi dokuzu.
Şimdi ikinci işleme bakalım. Öncelikle e, negatif yönde üç birim ilerleyeceksiniz. Daha sonra bulunduğunuz noktadan negatif yönde yine altı birim ilerliyorsunuz. Sayalım bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın yine nereye geldiniz? Eksi dokuza geldiniz. Zaten işaretler aynıysa ne yapıyorum arkadaşlar? Sayıların direkt mutlak değerlerini topluyorum. Ee, ne oluyor? altı, üç daha dokuz. Zaten her iki sayımın da işareti aynı olduğu için yine işareti eksi olarak yerleştireceğiz. Eksi dokuz gelecek işlemin sonucu her ikisinde de. Ee, yani toplama işleminde arkadaşlar değişme özelliğinin olduğunu öğrenmiş olduk. Acaba çıkarma işleminde de böyle bir özellik var mı? Hemen onu inceleyelim. Ee, bakın beşten artı beşten eksi dördü çıkarmış. Acaba eşit midir eksi dört eksi artı beşe demiş. Bakın sayıların yerlerini değiştirmiş. Hemen şöyle hatırlayacak olursak çıkarma işlemlerimizi biz toplama işlemlerine çeviriyorduk aslında. Bakın iki tane eksi yan yana gelince şunlar hemen artı oluyor demiştik. O zaman artı beş artı dört daha ne diyeceğiz arkadaşlar? Artı dokuz diyeceğiz. Peki e, bakın eksi ile artı yan yana geldiği zaman şunlar yer değiştiriyor demiştik. Yani işlem nereye döndü yine? Toplama işlemine döndü. Bakın siz iki tane negatif tam sayıyı topluyorsunuz şu anda. Ee, ne gelecek arkadaşlar burası? Eksi dokuz gelecek. Bakın artı dokuz ile eksi dokuz birbirine eşit mi? Tabii ki hayır. O zaman ne söylemeliyim? Çıkarma işleminde değişme özelliği yoktur arkadaşlar. Çıkarma işleminde değişme özelliği yoktur. Evet. Evet, sıradaki özelliğin birleşme özelliği, yani associative property. E, bu genelde zorlandığınız bir özellik. Bu özelliğin e, genel hatlarına bakalım arkadaşlar. Bir kere parantezde bir işleminiz olacak. Yani parantezinizin içerisinde e, ne olacak? Bir toplama işlemi olacak ve parantezinizin dışında da bir toplama işlemi olacak. E, ve siz parantezi bir kaydırdığınız zaman acaba e, yine bu toplama işleminizin sonuçları aynı geliyor mu? E, buna bakacağız. E, şimdi ilk örneğimizde parantez içerisinde artı üç ile e, eksi ikiyi toplamış arkadaşlar. Bakın bunları yine sayı doğrusu üzerinde de gösterebiliriz. Öncelikle bakın e, pozitif yönde üç birim ilerlemiş. Daha sonra negatif yönde iki birim e, ilerleyeceğiz. İşlemlerimize her zaman başlangıç noktasından başlıyoruz demiştik. O yüzden başlangıç noktasından pozitif yönde üç birimi koyduk. Daha sonra negatif yönde iki birim ilerleyeceğiz. Bulunduğumuz konumdan bakın artı bire geldik. Daha sonra bakın ee, ne olacak? bir artı bir daha ekleyeceğiz. Yani pozitif yönde ne olacak? bir birim gideceğiz. Bakın bulunduğunuz yerden bir birim pozitif yönde ilerlediniz. Nereye geldiniz? ikiye geldiniz bakın.
Şimdi bakın parantez şöyle bir kaymış ikinci işlemde. Acaba böyle parantezi bir kaydırdığımda da işlemin sonucu aynı gelecek mi arkadaşlar? Bakalım. Öncelikle parantezimizin içerisinde eksi bir ile artı, e, özür diliyorum, eksi iki ile artı biri toplamış. Başlangıç noktasından negatif yönde iki birim ilerlediniz. Daha sonra pozitif yönde bir birim ilerleyeceksiniz. Bakın eksi bire geldiniz. Ve son olarak parantezin dışında üç ile toplayacağız. Yani ne demek bu? Pozitif yönde üç birim ilerle demek. Bakın eksi birdeydiniz. bir, iki, üç. Pozitif yönde üç birim ilerlediniz. Nereye geldiniz bakın. Yine e, artı ikiye geldiniz arkadaşlar. O zaman ne söylemeliyim? Toplama işleminde birleşme özelliği vardır arkadaşlar. Ee, peki ikinci örnekle de bunu yine kanıtlayalım arkadaşlar. Şimdi bize parantez içerisinde eksi iki ile eksi dördü toplamış. O zaman şöyle yapalım. Negatif yönde iki birim ilerlediniz. Sonra negatif yönde dört birim daha ilerleyeceğiz. Sayalım. bir, iki, üç, dört. Evet, eksi altıya geldik bakın. Daha sonra parantezin dışında e, artı beş ile toplamış. Yani pozitif yönde beş birim ilerle diyor. E, şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Bakın. Pozitif yönde beş birim ilerledik. Nereye geldik bakın? Eksi bire geldik arkadaşlar. Peki hemen e, parantezin şöyle bir kaydırdığımızda da acaba işlemin sonucu aynı geliyor mu? Hemen yandaki işlemden bakalım. E, parantezin içerisinde eksi dört ile artı beşi toplamış. O zaman öncelikle negatif yönde dört birim ilerlesek, sonra pozitif yönde beş birim ilerlesek bulunduğumuz konumdan bir, iki, üç, dört, beş. Bakın nereye geldim? Artı bire geldim. Son olarak parantezin dışında eksi iki ile toplamış. Yani bulunduğum konumdan negatif yönde iki birim ilerleyeceğim. Ee, şöyle bir, iki olarak saydığımda negatif yönde ilerledim. Bakın nereye geldik? Eksi bire geldik yine arkadaşlar. Evet, yine ne oldu? Bakın birleşme özelliği sağlanmış oldu toplama işleminde. Peki acaba çıkarma işleminde de birleşme özelliği sağlanıyor mu arkadaşlar? Bir bakalım. Evet, parantezimizin içerisinde bir çıkarma işlemi var. Eksi beş, eksi eksi dört demiş. İki eksi yan yana gelince bakın arkadaşlar toplama işlemine dönüyordu. Şimdi zıt işaretli iki tam sayıyı topluyorsunuz. Ne olacak arkadaşlar? Bakın burası. Ee, eksi beşin mutlak değerini aldınız beş. dördün mutlak değerini aldınız dört. Şimdi beşten dördü çıkartacaksınız. bir. Kimin mutlak değeri büyük? Bakın beşin mutlak değeri daha büyük. O zaman büyük olanın sözü geçiyor. Yani eksi beşin işareti geçecek. Dolayısıyla cevabım buradan, yani parantezimin içi ne gelecek arkadaşlar? Eksi bir gelecek. Daha sonra bakın işlemlerimizi düzenleyelim. Ee, eksi bir eksi artı iki demiş. Şimdi bu eksi ile artının yerleri değişebiliyordu. Ee, şöyle yazabiliriz yani arkadaşlar. Eksi bir artı eksi iki. Bakın işaretleri aynı iki tam sayıyı topluyorsunuz. Ne gelecek arkadaşlar buranın cevabı? Eksi üç gelecek. Şimdi şöyle parantezimizi bir kaydırsak aynı toplama işleminde olduğu gibi.
Kaydırsak acaba yine işlemin sonucu eksi üç gelecek mi arkadaşlar? Bir gözlemleyelim. Parantezinizin içerisinde bu sefer eksi dörtten iki çıkardınız. Bakın şu eksiyle şu artı yer değiştirebiliyordu. Yani işlemimiz şuna dönüyor. Eksi dört artı eksi iki. Aynı işaretli iki tam sayıyı topluyorsunuz. Ne gelecek? dört, iki daha altı. Her ikisinde işareti negatif. Eksi altı geldi parantezin içerisi. Dışarıda da ne, ne var arkadaşlar? Eksi beş var. Ee, şöyle iş, işlemleri düzenleyelim. Eksi beş eksi parantezinizin içerisine eksi altı buldunuz. Bakın iki tane eksi yan yana gelince artıya dönüyordu. Zıt işaretli iki tam sayıyı toplayacaksınız arkadaşlar. altının mutlak değeri altı. Eksi beşin mutlak değeri artı beş. Birbirinden çıkardınız bir. Kimin mutlak değeri büyük? altının mutlak değeri daha büyük. O zaman büyük olanın sözü geçer diyeceğiz. Cevap ne gelecek arkadaşlar buradaki işlemin sonucu? Artı bir gelecek. E, ne oldu arkadaşlar? İlk işlemi eksi üç bulduk. İkinci işlemi artı bir bulduk. Yani ne öğrenmiş oldum buradan? Çıkarma işleminin çıkarma işleminin hangi özelliği yokmuş arkadaşlar? Birleşme özelliği yokmuş. Evet. Diğer özelliğimize geçelim. Toplama işleminin etkisiz elemanı. Yani additive identity. Ee, arkadaşlar toplama işleminin etkisiz elemanı sıfırdır. Yani ben sıfırla hangi tam sayıyı toplarsam toplayayım o tam sayı eşit olacak. Yani eksi on bir ile siz sıfırı topladığınız zaman cevabınız yine ne gelecek? Eksi on bir gelecek ancak şöyle önemli bir özellik var. Siz bu etkisiz elemanın e, sağda da toplasanız, sol tarafta da toplasanız yine cevabınız o tam sayının kendisini vermeli. Yani ben eksi on bir ile sıfırı topladığım zaman da cevabım eksi on bir gelmeli. Ee, şöyle eksi on bir ile sıfırın yerlerini değiştirdiğimde de cevabım yine bakın eksi on bir gelmeli. Yani bu şekilde yerleri değişmiş olarak görürseniz, şöyle bir işlem görürseniz yani eksi on bir artı sıfır eşittir sıfır artı eksi on bir diye bir şey görürseniz arkadaşlar sakın bu özelliği değişme özelliği demeyin. Tam tersi etkisiz elemanı olduğumu ben bu şekilde kanıtlıyorum. Ee, peki acaba bu durum çıkarma işleminde de var mı? Bir ona bakalım. Çıkarma işleminde de olabilmesi için bakın eksi beş eksi, e, özür diliyorum artı beş eksi sıfırın sonucunun sıfır eksi artı beşin sonucuna eşit olması lazım. Peki bakalım beşten sıfır çıkardınız arkadaşlar yine beş kalır. Ee, peki sıfırdan siz beş çıkardığınız zaman e, yine beş kalır mı arkadaşlar? Bakın şu eksi ile artının yerlerini değiştirebiliyorduk. Yani sıfır artı eksi beş oluyor bu işlem. E siz e, sıfır ile eksi beşi topladığınızda cevabınız ne gelecek? Eksi beş gelecek. Dolayısıyla bakın bu iki işlemin sonucu birbirine eşit olmadı. Dolayısıyla çıkarma işleminin etkisiz elemanı ne olamaz? sıfır olamaz arkadaşlar.
Evet, son özelliğimiz toplama işlemine göre tersi, yani additive inverse arkadaşlar. Ee, aslında biz bu özelliği işlemleri öğrenirken gördük. Ee, yani şunu demeye çalışıyorum. Topladığımızda sıfıra ulaştığımız iki tam sayı birbirlerinin toplama işlemine göre tersidir arkadaşlar. Hatırlarsanız e, toplama işleminde zıt işaretli iki tam sayıyı toplarken şöyle mutlak değerleri aynı ancak zıt işaretli iki tam sayıyı toplamıştık. Eksi beş ile artı beşi. İşlemimizin sonucuna gelmişti? Sıfır gelmişti. İşte e, burada aslında artı beşin toplama işlemine göre tersi eksi beş diyeceğiz arkadaşlar. Neden? Çünkü ben artı beş ile eksi beşi topladığım zaman sıfıra ulaşıyorum. Peki aynı şekilde e, eksi beşin de arkadaşlar toplama işlemine göre tersi artı beş diyeceğiz. Çünkü eksi beş ile artı beşi topladığımızda yine sıfırı elde ediyoruz. O zaman e, hemen şu örneklerimize bakalım. Eksi altının toplama işlemine göre tersi nedir arkadaşlar? Hemen zıt işaretlisi diyeceğiz. Yani artı altıdır değil mi? Eksi altı ile artı altıyı topladığınızda sıfır elde edersiniz. Dolayısıyla toplama işlemine göre tersi ne gelecek? Artı altı gelecek. Peki yedinin toplama işlemine göre tersi, yani artı yedinin toplama işlemine göre tersi zıt işaretlisi, yani eksi yedidir. Çünkü artı yedi ile eksi yediyi topladığınız zaman sıfırı elde edersiniz. O zaman cevabım nedir? Eksi yedidir. Peki ee, tabii ki aynı e, etkisiz elemanda olduğu gibi arkadaşlar. Siz nasıl eksi beş ile artı beşi toplayıp sıfırı e, buluyorsanız artı beş ile eksi beşi topladığınız zaman da sıfırı bulmalısınız. Yani bu sayıların yerleri değiştirdiğinde de e, sıfırı elde etmelisiniz. Evet arkadaşlar, şimdi tam sayılarda toplama işleminin özellikleriyle ilgili şöyle birkaç soru çözeceğiz. İlk sorumuza bakalım. Bakın üçgenle eksi yediyi toplamış, eşittir demiş, daire ile sıfırı toplamış ve sonuçlar ne gelmiş bakın, eksi yedi gelmiş. Şimdi şöyle ilk işleme bakacak olursak, üçgenle eksi yediyi topladığınız zaman sonuç eksi yedi gelecekse burada hangi özellik vardır arkadaşlar? Etkisiz eleman özelliği vardır değil mi? Yani üçgen sıfır olmalı ki sıfır ile eksi yediyi topladığınız zaman sonucunuz yine eksi yedi gelsin. Aynı şekilde bakın ikinci eşitlikte de o zaman hangi tam sayı olmalı? Bakın daire eksi yedi olsun ki eksi yedi ile sıfırı topladığında da ne gelecek arkadaşlar? Eksi yedi gelecek. Yani hangi özellik vardır? Bakın etkisiz eleman özelliği diyeceğiz. Ee, daha sonra bize üçgenden yani sıfırdan e, daireyi yani eksi yediyi çıkarmamızı istemiş. Bakın eksiler artıya dönüyordu. Sıfırla da yediyi topladığınızda yine etkisiz elemanın özelliğinden ne gelecek cevabımız? Artı yedi gelecek. Evet, ikinci sorumuz hangi özellikle ilgilidir sizce? Bakalım. Tüm işlemlerim toplama işlemi. Yani tüm işlemlerimin aynı olması önemli. Parantezli bir işlemim var. Ee, evet, burada bir birleşme özelliği olabilir arkadaşlar. Birleşme özelliği.
Nasıl anlayacağız peki? Şimdi ikinci eşitliğimde, yani ikinci işlemimde bakın sayıların tamamı verilmiş bizlere. Birleşme özelliğinin olabilmesi için parantezleri kaydırdığımda işlemin sonucu değişmeyecek. Ki bakın şu eşitlik verildiyse zaten sonuçlar aynı demek her iki işlemde de. Bakın artı üçler var burada. O zaman parantezin içi ne olmalı ilk işlemde? Eksi beş artı eksi iki olmalı bakın. O zaman eksi iki varsa burada yıldız ne gelmeli? Eksi beş gelmeli arkadaşlar. Birleşme özelliğinden bulmuş olduk. Evet, üçüncü sorumuzda bize e, yandaki ifadelerden kaç tanesi doğrudur diyor. İlkinde eksi dört ile sıfırı toplamış, eksi dört bulmuş arkadaşlar. Bu hangi özellikti? Etkisiz eleman özelliği değil mi? Biz etkisiz elemanın ne olduğunu söylemiştik toplama işleminde. Sıfır olduğunu söylemiştik. Ee, yani siz sıfırla hangi tam sayıyı toplarsanız toplayın o tam sayıya yine eşit olacaktı sonucu. O zaman toplama işlemine göre ters eleman değil, etkisiz eleman olmalı. Etkisiz eleman olmalı. İkincisinde eksi beş ile e, artı beşi toplamış, bakın sıfır bulmuş. E, biz mutlak değerleri aynı ancak zıt işaretli iki tam sayıyı topladığımızda sıfıra ulaşıyorduk. Ve bu tam sayılar birbirlerinin toplama işlemine göre tersiydi. Yani toplama işlemine göre etkisiz eleman değil, ters eleman olmalı. Evet, ikincisinde, e, pardon, üçüncü sorumuzda e, evet birleşme özelliği demiş bakın arkadaşlar. Bir kere birleşme özelliği olabilmesi için e, zaten biz biliyoruz ki toplama işleminde sadece birleşme özelliği vardır. Yani tüm sayılarım arasında toplama işlemi olmalı. Bu durumda biz parantezleri kaydırdığımızda sonuç aynı geliyordu. E, çıkarma işleminde birleşme özelliğinin olmadığını zaten e, anlatmıştık e, dersimizde. E, dolayısıyla bakın e, eğer aralarda çıkarma işlemi varsa arkadaşlar bu zaten otomatikmen e, birleşme özelliği olamaz. E, dördüncü sorumuza bakalım. Bakın eksi üç ile sıfırı toplamış, eşittir demiş sıfır artı eksi üç, o da eşittir eksi üç. Zaten etkisiz elemanın özelliği neydi? Ee, ben e, hangi tam sayıyla sıfırı toplarsam toplayayım o tam sayıya eşit oluyordu. Yerlerini değiştirdiğim zaman da yine o tam sayıya eşit oluyordu. Dolayısıyla e, toplama işlemine göre etkisiz elemanın özelliği verilmiştir. Yani bu doğrudur arkadaşlar. Evet, son özelliğimize bakalım. E, eksi dokuz artı artı sekiz eşittir artı sekiz artı eksi dokuz. Değişme özelliğidir demiş. Evet, doğrudur arkadaşlar. Sayıların yerlerini değiştirdiğim zaman, tam sayılarımın yerlerini değiştirdiğimde işlemin sonucu değişmiyordu. Ancak bu sadece hangi işlemde vardı bakın? Toplama işleminde vardı değişme özelliği. Çıkarma işleminde değişme özelliği yoktu. Dolayısıyla bu bir toplama işlemi olduğu için evet değişme özelliği uygulanmıştır diyeceğiz. Son sorumuza bakalım.
Şimdi son sorumuzda birden fazla işlem verilmiş. Tabii ki arkadaşlar biz toplama işleminin özelliklerini öğrendikten sonra toplama işleminin özelliklerini kullanarak artık e, toplama işlemlerimizi yapabiliriz arkadaşlar. Bu özellikle birden fazla işlem olan, yani birden fazla toplama işlemi olan sorularda işimize yarıyor. Nasıl yarıyor hemen bakalım. Şimdi bakın artı iki bin yirmi beşiniz var. Burada eksi iki bin yirmi beşiniz var. Şöyle eksi yüz ile eksi iki bin yirmi beşin yerlerini değiştirdiğinizde biliyorsunuz ki toplamın sonucu değişmeyecek. Hangi özellikten dolayı? Tabii ki de değişme özelliğinden dolayı. O zaman işlemi tekrar yazacak olursak eksi iki bin yirmi beş artı eksi yüz artı artı doksan dokuz. Bakın aslında ben burada ne uyguladım şu anda? Değişme özelliği uyguladım. Size bazen soracaklar zaten, böyle bir işlem verecekler. Ee, işte toplama işleminin özelliklerini kullanarak soruyu çözmenizi isteyecekler ve her aşamada hangi özelliği kullandığınızı belirtmenizi isteyecek. Şimdi bakın aslında artı iki bin yirmi beş ile eksi iki bin yirmi beş birbirlerinin toplama işlemine göre tersi değil mi? Ve ben bu ikisini topladığım zaman ne buluyorum arkadaşlar cevabımı? Sıfır buluyorum. Ee, yani toplama işlemine göre tersi özelliğini kullanaraktan sıfırı bulduk. Şöyle işlemlerimi tekrar yazayım. Eksi yüz artı doksan dokuz. Ee, evet şimdi etkisiz eleman özelliğini kullanıyorum bakın. sıfır ile eksi dokuz, eksi yüzü topladığınız zaman ne gelecek arkadaşlar? Eksi yüz gelecek. Yani etkisiz eleman özelliğini kullandınız. Hemen şöyle tekrar işlemimi düzelteyim. Şimdi eksi yüz ile artı doksan dokuzu toplayabilirsiniz. Zıt işaretli iki tam sayı topluyorsunuz. Mutlak değerlerini buldunuz. yüz, doksan dokuz birbirinden çıkartın. yüzden doksan dokuzu çıkartın. bir. Kimin mutlak değeri daha büyük? Eksi yüzün mutlak değeri daha büyük. O zaman büyük olan sözü geçer diyorum ve işareti eksi koyuyorum. Bakın ilk olarak ne kullandık? Sırasıyla değişme özelliği kullandık. Değişme özelliği. Daha sonra ne kullandık bakın arkadaşlar? Ters eleman özelliği kullandık. Toplama işlemine göre tersi özelliğini kullandık. Daha sonra bakın üçüncü aşamada etkisiz eleman özelliğini kullandık. Yani bu şekilde bakın üç tane özellik kullanarak ben sorumu çözmüş oldum arkadaşlar. O zaman dersimizin sonuna yaklaştık. Bir sonraki e, videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.